Herkese merhabalar güzellikler. Ben Asil Moray, kanalıma hoş geldin diyorum ve direkt videoya giriş yapıyorum her zamanki gibi. Bugünkü videomun konusu seni gözden çıkardığını, senden ayrılmak istediğini, senin üzerini çizdiğini ama bunu sana söyleyemediğini gösteren hareketleri sizlerle paylaşacağım. Unutma, bir kadın her zaman doğruyu hisseder ancak hiçbir şekilde bu gerçeklerle yüzleşmek istemez. Birincisi, gözden çıkaran insan aşırı derecede laubalileşmeye başlamıştır. Mesela bir olay oldu. Ya amma uzattın ya. Ya sen de çok büyütüyorsun ya. Ya şu an gereksiz tepki veriyorsun falan. Bu tarz hareketlerle seni iyice yıldırmaya başlamıştır. Ayrıca bak, evliler için de geçerli bu madde. Sevgililer için artık buluşmak istemez. Evliler için ise artık eve gelmek istemiyordur. Sürekli bir bahaneyle hep dışarıdadır veya bir bahaneyle görüşmek istemiyordur. Bahanelerin ardı arkası kesilmez. Hadi diyelim senin zorunla bir şekilde dışarıda görüştünüz, ettiniz. Teke tek görüşmek istemez. Bak burası çok önemli. Bırak ev muhabbetini. Eve daha girmedim. Ama dışarıda senin ısrarınla dışarıda görüştünüz. Hep başkalarını dahil etmek ister. Ya arkadaşları gelir, ya işte şu çiftle buluşalım, ya dörtlü buluşalım falan. Hep bu şekilde seninle birebir kalmaktan, seninle yalnız kalmaktan hep imtina ediyor. Dikkat et bakalım, buluştuğunuzda gözü böyle etrafı süzüyor mu? Bir kafede oturdunuz, hep kızların oturduğu yerinin karşısına mı oturuyor? Yolda yürürken dikkat et bakalım. Eskiden yapamıyordur belki ama artık seni gözden çıkardığı için, seni artık umursamadığı için çok rahat bir şekilde gözleri böyle oynamaya başlamıştır. Çok hızlı maddeler, hemen pat pat çok anlaşılır maddelerden gidiyorum. Artık bu ilişkide yetersiz hissetmeye başladıysan. Bu ne demek biliyor musun? Sen artık bu ilişki için gereksiz bir şeymişsin gibi, yetersiz bir objeymişsin gibi sana bunu hissettirmiştir. Güzelim, sen bunu boşuna hissetmiyorsun. Sen gerçekten bir şeyler için fedakarlık yapıyorsun tek taraflı ama ne yaparsan yap, ağzını kuş tut, o adam için yaranamıyorsun. Çünkü her zaman o adam sana kendini yetersiz hissettiriyor ve gitgide değersiz hissetmeye başlıyorsun. Bu bile seni ne kadar gözden çıkardığını çok önemli anlatan bir detay. Artık ne olmaya başlamıştır biliyor musun? Hayatında olup biteni, bak senin için çok önemli olan şeyler vardır hayatında. Ailevi problemler, iş yerinde sıkıntılar olmuştur, okulda problem yaşıyorsundur veya evde bir problem yaşıyorsundur. Merak etmez, dinlemez. Sen anlatırsın, şu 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 oldu başıma. Ya uf, sen çok fazla gereksiz takmıyor musun? Anlatırsın, anlatırsın, içini dökersin. Tek amacın anlaşılmaktır onun gözünde. Ama adam der ki ya bence çok saçma gereksiz tepkiler veriyorsun bu olaya. Senin adamdan duymaya ihtiyacın olduğu şey bu değil ki. Sadece anlaşılmak istendiğini ben biliyorum. Ama o seni gözden çıkardığı için, artık eskisi kadar umursamadığı için seni Bilmiyor. Vakit ayırmaz. Hep sen yazarsın. Hep sen buluşmalar ayarlarsın. Dikkat et, son zamanlarda böyle durumlar var mı? Bir dikkat et ya. Bir bak, bir gözlemle. Eğer bu durumlar sürekli hale gelmeye başladıysa bunun kaçarı yok güzelim. Bunun kaçarı yok. Sen o adam tarafından umursanmıyorsun. Sürekli senin çabanla bir şeyler oluyorsa umursanmıyorsun. Zaten şöyle bir şey var. Bak, şüphen varsa bu videoyu aklında bir şüphe olup izliyorsan şayet zaten sevmiyor seni. Zaten seni gözden çıkarmış demektir. Bununla ilgili bir şüphen varsa. Her zaman söylüyorum. Kadınlar doğruyu hisseder. Kadınlar doğruyu bilir ama sadece yüzleşmekten kaçınır. Ve artık seni arzulamıyordur. Eskisi kadar seninle birlikte olmak istemiyordur. Ne bileyim, seninle cinsel bağını bile koparmaya başlamıştır. Bunlar artık yavaş yavaş bu ilişkinin bittiğini gösteren detaylar. Artık bak, dikkat et, bak bakalım. Aldatmaya falan zaten girmiyorum. Aldatıyorsa zaten gözden çıkarmış demektir. Ama bunun yanında bir de dalga geçmeler başladıysa, laubali'nin yanında senin karakterinle, senin fiziğinle, senin kişiliğinle dalga geçmeler başladıysa bu ilişkide durmanın anlamı ne? Sen bu kadar hep değersiz mi hissedeceksin bu ilişkide? Hep onun düzelmesini mi bekleyeceksin? Hep eskisi gibi olma umuduyla mı yaşayacaksın? Hayatını böyle mi devam ettireceksin? Ne zaman yüzleşeceksin bazı şeylerle? Önceliklerine bakacaksın. Eğer öncelikleri arasında artık yer almıyorsan geçti. Geçti güzelim. Bunları tüm gerçeklikle, bunların karşısında durup tüm çıplaklıkla yüzleşmen gerekiyor. Ayrıca kaba davranıyorsa, incitmekten çekinmiyorsa, öfke patlamaları yaşıyorsa sana karşı, içinde, kendi içinde yaşadığı bir duygu var. Bunu sana söyleyemiyor. İçinde büyütüyor, büyütüyor. Artık bu hareketlerine yansımaya başladı. Seni inciterek, kaba davranarak, üzülmüş mü, kırılmış mı, kahrolmuş mu, ağlamış mı? Artık onun bunlarla hiç işi kalmamıştır. Çünkü değer vermiyor ki sana. Artık seni eskisi kadar umursamıyor. Bak, maddelerimi sürekli anlatacağım. Sürekli hep böyle devam ediyorum. Çok anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Senin hakkında artık sürekli şikayet ediyordur ya. Şunu niye böyle yaptın, bunu niye böyle yaptın? Artık bu şekilde devam etmek çok saçma. Ya neler neler söylüyordur sana karşı. Ama sen ne diyorsun? Ya beni seviyordu ama ondan böyle oldu. Ya işte beni sevmese zamanında bunu bunu yapmazdı. Bak, zamanında. Sen şimdiki zamana bakacaksın. Bir insanın sevgisi bitebilir. Senin de bitmiş olabilirdi. Ama kadınlar bu konuda daha cesaretli. Bitince mertçe söyleyebiliyor. Erkeklerde tık yok. Tahammülsüzlük başlamıştır. Hiçbir şeyine tahammül edemez. Sen A dersin, batar. Sen dersin ki ona senin gözün üzerine kaş doğruları söyle, yine batar. Çünkü neden batar biliyor musun? Sen o adama artık batıyorsundur. Varlığın bile batıyordur. Tahammül edemiyordur sana karşı. Evliliklerde de böyle, sevgililikte de böyle. Bu duruma gelen kadınların ne yapması gerekiyor?
Gerçekten alıp bir karşına konuşacaksın. Ultimatomu vereceksin. Bu şekilde devam ederse ben hayatında yokum deyip kendi değerinin, kendine olan saygının bir defa farkında olacaksın. Ondan sonra harekete geçeceksin. Ya o kendisine çeki düzen verecek ya anlık bir duygu azalması yaşıyor deyip temenni edip bunu bu şekilde ona yorup güzel bir şekilde hala insan yerine koyup konuşacaksın. Baktın olmuyor. Olmuyorsa da ha diyeceksin. Bu iş böyle gitmez demek ki. Ben önce bir kendime değer vereceğim. Önce bir kendime saygım olacak. Sonrasında ben bu adamla beraber hayatımı götüremeyeceğimi ona da söyleyeceğim. Cesaretimle. Neden yalnız kalmaktan korkuyorsun? Ayrılmaktan mı korkuyorsun? Ne olacak? Bu şekilde daha mı iyi? Sana bunları yaşatıyor daha mı iyi? Ve ilgisizdir. Sana karşı ilgisi dip noktalardadır. Artık ilgi diye bir şey kalmamıştır. Bunların hepsini topladığında ne oluyor? Sen gözden çıkmış oluyorsun. Sana artık tahammülsüzlüğü kalmış oluyor. Seni sevmiyor, umursamıyor. Ben sana bunların yüzüne belki şu an canın acıyor biliyorum. Bak bunlar varsa belki kalbinde o acıyı hissediyorsun. Ama birilerinin de sana söylemesi lazım. Bu gerçeklerle de yüzleşmen lazım. Bu şekilde hayat devam eder mi? Seni bir uyandırmam, seni bir silkmem lazım benim. Bu şekilde hayat devam eder mi? Böyle bir adamla hayat geçer mi? Alırsın, bak ne diyorum, karşına alırsın, mertçe delikanlıca konuşursun. Eğer o da mert ve delikanlıca davranırsa açıkça söyler sevgisinin bittiğini ve bununla başa çıkarsın. Çünkü düştüğünde kalkmayı bilen bir insansın sen ama bu şekilde oldu mu olacak mı, seviyor mu sevmiyor mu, niye böyle yapıyorlarla hayat geçmez. Bu şekilde değersiz hissedersin gitgide ve sonunda üzülen, yıpranan en daha fazlası en çok sen olursun. Orada da dur deme zamanın gelmiş demektir. Bir defa ben buna müsaade etmem. Ben bunu istemiyorum, böyle bir hayat yaşamanı. Bir an önce kendine gel güzelim. Seni kocaman yüreğinden öpüyorum. Kendine lütfen eziyet çektirme. Kendine lütfen çok iyi bak. Başka videolarda görüşeceğiz. Hoşça kal.